Pofuduk burada bekle, abini uyandırıp geleceğim. Saat kaç oldu hala uyuyor ya. Dün ne konuştuk biz? Aşkım. Aşkım uyan, acelem var, gideceğim ben, kalksana. Aşkım. Aşkım uyan uyan uyan.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Alo. Kalk kalk, acelem var hadi.
<laughs> Ne yapıyorsun lan sen sabah sabah?
Aşkım ya dün biz seninle ne konuştuk, ben gideceğim hadi acele et uyan ya.
Aa, belim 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 belim. Aşkım dur gözünü seveyim ya. Sabah sabah ne yapıyorsun bana ya?
Aşkım saat benim 8'de gitmem gerekiyor, saat 7:30 hadi.
Nereye gideceğim? Dur ya, elimi yüzümü yıkayayım bir ya.
Tamam hadi yıka çabuk.
Aa, ya, of sabah sabah bu ne ya? Oh, oh. Bu ne böyle ya? Sabahın köründe insan böyle mi uyandırılır? Neyse aşağı ineyim bakalım neymiş bu sabah sabah dedikleri şey. Aa, günaydın aşkım.
Aşkım günaydın.
Günaydın Pofuduk. Ne oldu aşkım?
Pofuduk sana emanet. Bunların hepsini yapıyorsun tamam mı?
Bunlar ne ya böyle?
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
İşim var aşkım ya.
Allah'ım. Pofuduk bu abla ne diyor sabahın köründe ya?
Ben acım. Benim karnımı doyurun abi bana.
Pofuduk dur gözünü seveyim. Sen ne diyorsun onu da anlamıyorum.
Sabah 5'te uyandım, karnım aç benim. Yemek gidiyor.
Tamam tamam dur kahvaltı yaparız seninle dur.
Küçüğüm ben, küçük küçük. Bilmiyorsunuz mu? Kahvaltı hazırlayamıyorum ben.
Pofuduk bak köpeğin önüne atarım ha.
Ay tamam.
Sus be. Tamam aşkım hadi sen git hadi. Nereye gidiyorsan git, anlamadım zaten bir şey.
Tamam tamam hadi kahvaltıyı yedir ha çocuğa, aç bırakma ha.
Ha gitti la. Arkadaşlar bu ne böyle sabahın köründe ya? Bir yere gidiyorum dedi gitti, kahvaltıyı da bana kilitledi ya. Burada ne yazıyor la? Ne yazıyor burada? Görevler. Kahvaltılık al, ekmek al, 2 tane içecek yap, mangalı hazırla. Kahvaltılık al, ekmek al. Pofuduk.
Efendim abi.
Kahvaltı mı yapacağız şimdi seninle?
Evet ben hocam.
Tamam dur bir saniye, biraz para alayım. Burada bir yerde para olacaktı. Hadi yürü kahvaltılık almaya gidelim. Gel kucağıma.
Ben de acım ben.
Of ya bu ne ya böyle? Dur bekle Pofuduk, in aşağı. Gidelim bakalım bir kahvaltılık alalım. Pofuduk, Sakar abin nerede?
Bilmiyorum ki o da gitti acaba gerçekten ya.
O da gitti. Allah Allah. Neyse arkadaşlar bir markete gidelim. Bu arada doktor ailesi hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım? Umarım iyisinizdir. Ben daha yeni uyandım.
Abi.
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne oldu Pofuduk?
Like atın.
Ha, like atın diyor Pofuduk da arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Sen dur bakayım. Mahmut günaydın kardeşim.
Ana günaydın.
Biz kahvaltılık alacağız. Nelerim var bakayım. Peynir var, ekmek var, güzel. Pofuduk ne alayım?
Gram sandal.
Krem şanti yok, normal peynir var, ondan alıyorum.
Okey.
Tamam, 3 tane alalım şöyle arkadaşlar.
Nutella da Nutella çikolata ekmeğin üstüne ya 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 tereyağı badar.
Tamam, bir tane çikolata alıyorum sana.
Hı hı.
Süt alıyorum.
Evet.
Ekmek alıyorum. Ekmek 3 tane al yeter.
Hı hı.
Yumurta alayım mı?
Ay ay yumurta ay.
Tamam, Sakar 4 tane yiyor. 4 tane yumurta alalım. 4 tane daha fazla alacağım. Sen kaç tane yersin Pofuduk?
Ben iki tane.
Tamam. 2 diyorsa 1 arkadaşlar.
Ama iki.
Tamam. Ya tamam Pofuduk, yeter sana ya. Küçücük bir şeysin zaten.
Ama ben sabahtan beri hiçbir şey yemedim.
Of tamam tamam Pofuduk, al. Sana 4 tane alıyorum, tamam mı? 4 tane aldım.
Tamam. Amiş, ben bir de bir şey isteyeceğim ama bana kızma.
Gene ne isteyeceğim Pofuduk ya, in bakayım aşağı be. Ne istiyorsun gene?
Dondurma.
Dondurma mı istiyorsun?
Evet.
Pofuduk.
Ha.
Bak kızarım sana.
Aa, tamam ya.
Gel şuraya.
İstemiyorum.
Allah Allah. Yürü, daha eve gideceğiz. Kahvaltılık hazırlayacağız. Bir sürü işimiz gücümüz var ya.
Tamam, o zaman ben yapacağım istiyorum.
Bu ne lan böyle?
O ne? O ne?
Bu ne lan? O ne lan öyle?
Benim.
Gelme üstüme. Gelme üstüme. Gelme lan.
Benim abi, benim.
Sakar.
Abi.
Lan ne olmuş buna? Sakar ne oldu sana?
Abi beni böyle yaptılar. Büyücü beni böyle yaptı.
Sakar ne büyücüsü, gözünü seveyim. Dur yaklaşma, çocuk korkacak bak. Konuşamıyorum. Pofuduk var elimde.
Kafam var, kafam var, görmüyor musun? Sakar kafası var.
Bu Sakar ne biçim sensin bu ya? Arkadaşlar bu ne biçim Sakar ya? Neyse dur şu pofudu bir içeri koyayım hemen. Pofuduk gel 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 gel.
Ben Murat abi beni yanıma gelmesin.
Gel sen.
Çok korkunç, büyük o, kocaman. Abi.
Sakar ne oldu sana böyle ya?
Böyle yaptı. Bana bir de bir güç vermiş bak böyle.
Oha o ne lan öyle?
Bilmiyorum, böyle bir gücüm var.
Sakar gücüne falan başlayacağım. İşte eski Sakar ol, eski Sakar ol. Bu halini beğenmedim senin.
Olamıyorum, beni düzeltmeniz lazım. <laughs>
Seni nasıl düzelteyim ben ya? Mutant zombiye dönüşmüşsün. Kafan ayrı bir şey, vücudun ayrı bir şey.
Abi bilim adamın yanına götür beni, bilim adamın yanına götür.
Dur Sakar bekle burada. Şu kapıyı bir örteyim bakalım. Arkadaşlar benim gördüğüm şey siz de gördünüz değil mi? Pofuduk tanıyabildin mi kim olduğunu?
Sakar abi çok korkunç olmuş.
Böyle çok kötü duruyor ya. Dur bir dakika, şuradaki şeyi işaretleyelim. Kahvaltılık aldık. Ekmek aldık. 2 tane içecek yap diyor. Pofuduk ben sana hemen bir hızlıca kahvaltılık vereyim. Sakar bak çocuk korkacak. Git şu pencereden ya, kahvaltısını vereceğim çocuğun.
Ya abi ne olur gel ya, gel ya.
Tamam geliyorum, bekleyin. Kafamın etini yedi ya.
Beni yemesin, beni yemesin.
Yok yok seni yemez, dur Pofuduk. Şimdi ben sana şöyle çikolatanı vereyim. Sana bir de içecek yapayım mı?
Yok istemiyorum.
Tamam ben sana bir de o zaman süt de vereyim. Sen burada bekle, ben geleceğim, tamam mı?
Ay ay. Tamam.
Allah'ım ya.
Ama demesin.
Arkadaşlar ne yapacağım ben? Tamam Pofuduk bekle burada. Gelmez içeri, giremez zaten. Baksana kocaman boyu var. Nasıl girecek içeriye? <laughs> Sakar kayboldu. Sakar nereye gittin lan? Ana az önce buradaydı. Sakar. Acaba ben rüya falan mı görüyorum? Neyse ben içeri gireyim. Tekrar görürsem gelir zaten. Pofuduk, Sakar abiş görünmez mi oldu?
Bilmiyorum ki.
Allah Allah. Arkadaşlar neyse ben şu bayan doktoru bir arayayım hızlıca. Heh.
Şöyle çevirelim numarayı. Tamam, çalıyor vallahi. Alo.
Efendim aşkım.
Alo aşkım, neredesin, çabuk söyle.
İşim var aşkım, ne oldu ya?
Aşkım nasıl işin var, gözünü seveyim. Ben buradaki görevleri bitirdim. Sakar'la pardon Sakar diyorum. Pofuduk'la Sakar'ı gördük. Görmen lazım, çok değişmiş.
Nasıl ya?
Kafası Sakar'a benziyordu. Vücudu da dev zombiye benziyordu.
Nasıl oluyor ki öyle bir şey ya? Pofu da uzak tutar.
Bilmiyorum aşkım. Pofuduk yanımda şu anda. Bak dur, telefona veriyorum. Konuşacak mı seninle? Al konuş.
Ablam iyi misin? Korkma, tamam mı?
Ama yanıma da ben korkuyorum abi işte ben bırakıp gidecek.
Tamam tamam aşkım, benim biraz işim var, hemen geleceğim ben, sen korkma tamam mı? Eve kimse giremez abi
Aşkım nerede olduğunu söyle. Nerede olduğunu söyle, ben geleceğim. Çabuk ol hadi.
Ben neredeyim? Aşkım söyleyemem ya.
Sen bir iş çeviriyorsun ama neyse, kapat telefonu hadi, ben seni bulurum.
Tamam hadi bay bay, öpüyorum sizi.
Bay bay, kapat.
Pofu da et.
Kapat hadi kapat. Heh, suratına kapattım. Pofuduk görüyorsun değil mi? Abla da yerini söylemiyor. Kesin bir iş çeviriyor. Silahım nerede benim?
Bilmiyorum.
Dur dur, sen korkma Pofuduk, bekle. Arkadaşlar ne yapsam ki? Aa, aklıma fikir geldi. Tavuk. Eğer tavuk bulursam Pofuduk tavukları seviyor. Hemen civciv çıkarmamız lazım. Yumurtaları yemeyelim. Hiç civciv de çıkmıyor. Bu ne ya? Aa çıktı. Pofuduk bak.
Anne, dedi, çok tatlı. Ben bunu yiyeyim. O benim olsun.
Tamam, bu burada kalsın. Hadi ben geliyorum hemen. Allah'ım yarabbim.
Ben onunla oynayacağım.
Nereye gitti bunlar ya? Sakar da yok, az önce kayboldu. Şu tarafa doğru gideyim bakayım be. Kimse de yok ya. Sakar. Nereye? Sakar nereye gittin? Çık ortaya. Allah Allah, gözükmüyor arkadaşlar. Şu tarafa gideyim. Kafayı yemek üzereyim vallahi ya. Ha? O ne lan öyle? Ne? Aa, bu ne lan böyle? Allah Allah. Sakar yardım et bana. Allah'ım bana yardım edin ne olur. Gördüklerim doğru olamaz. Aşkım bu sen misin lan? Arkadaşlar üstüme bir şey koşuyor vallahi. Allah, eve koşmam lazım. Hayır, eve koşamam. Pofuduk da korkuyor. Ya bu ne ya, böyle korku evinde gibiyim. Arkadaşlar Sakar mutant zombiye benziyordu. Bayan doktor da şuna benziyor. Aha, köylülere falan saldırıyor, şuna bakın. Manyak ya. Ne yapacağım ben? Allah'ım lütfen yardım et. Şurayı açayım hemen. Şurada saklanayım birazcık arkadaşlar. Allah'ım ne yapacağım ya? Arkadaşlar ben en iyisi Mahmut'u arayayım bir saniye. Çalıyor telefon. Alo Mahmut.
Anne merhaba.
Merhaba. Ne yapıyorsun Mahmut?
Ana iyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ben kötüyüm ya, korkuyorum şu anda. Az önce bir tane mutant zombi gördüm. Kafası Sakar'a benziyordu. Bir tane örümcek gördüm mutant. Onun da kafası bayan doktora benziyordu.
Ana nasıl la, saçmalama.
Vallahi billahi ya, gel, çok korkuyorum Mahmut ya.
Ana ben yok gelmiyorum, hadi görüşürüz.
Bakın ya kapatma, hayır. Uf, kapattı suratıma ya. Neyse gideyim de arkadaşlar, polis molis bulayım etrafta. Aa Sakar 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 Sakar. Aha duymuyor beni.
Abi kaç, abi kaç, kaç, abi Kaç abi kaç.
Lan niye kaçayım? Aa geliyor. Allah geliyor. Garajı kapatmam lazım. Hayır gerek yok. Aa bu ne lan böyle? Sakar bu kim lan?
Gel beni takip et, gel beni takip et.
Arkadaşlar şuna bakın, bayan doktora benziyor. Yemin ederim bayan doktoru o galiba. Aa, ana birbirlerini takip ediyorlar. Nereye gidiyor bunlar? Arkadaşlar bunlar bir yere gidiyor. Sakar madene girdi. Aa, o da peşinden gidiyor. Lan nereye gidiyorsunuz? Allah. Vallahi gidiyorlar, ben de gideceğim arkadaşlar. Bir dakika. Pofuduk evde bıraktık ama inşallah bir şey olmaz. Aa, nereye gitti bunlar? Buradan gittiler. Aa buraya girdiler. Arkadaşlar bu bir tuzak mı acaba? Bir dakika, ben bay doktorum, hayırdır ya? Çıkın lan ortaya. Arkadaşlar buradan hiçbir yere gidemezler ki başka. Buraya bassam nereye gideceğim acaba onu da bilmiyorum. Doktor ailesi. Videoyu beğenin şu anda. Abone de olun. Vallahi gidiyorum. 3, 2, 1. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbim, gidiyorum. Hayır. Hah, neredeyim ben? Aa, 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 bu ne böyle? Lan hayır. Bir sürü sakar var burada. Allah yardım edin bana. Yardım edin. Ay arkadaşlar bu ne böyle?
Gel. Gel.
Sakar. Sakar neredesin? Oha bana benziyor.
Buradayım, buradayım.
Hangisi sensin bunların? Aa sen.
Kafası olan.
Kafası, hepsinin kafası var. Arkadaşlar bu ne böyle, gözünüzü seveyim ya. Kılıcım yok. Aa, bununla vuracağım. Aha. Allah yardım edin bana. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar şuraya bakın. Sakar yardım et bana.
Al şunu, al şunu, al bunu.
At at at, hangisi sensin ya arkadaşlar, bu ne böyle? Öleceğim, iki kalbim kaldı. Bir kalbim kaldı. Allah yardım yardım. Hayır ölmek istemiyorum, hayır hayır. Arkadaşlar öldüm. Pofuduk.
Abi.
Ana. Sen bir şey görmedin tamam mı? Pofuduk ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Dönmedin.
Ben gidiyorum, görüşürüz Pofuduk. Şöyle kapıyı açalım. Heh, tamam kurtuldum.
Tamam.
Arkadaşlar öldüm. Az önceki yeri gördünüz değil mi? Benim hemen tekrar oraya gitmem lazım. Allah Sakar'ın sesi geliyordu ama hangisi Sakar anlamadım. Sadece bir tane kılıcım var ya. Of ya. Neyse hemen oraya gitmem lazım arkadaşlar. Şuradan şöyle geçelim. Nereden gidiyorduk? Aha buradan. Şu meşaleyi takip edeceğiz. Aha yine geldik. Bu sefer öldüreceğim onları. Geronimo. Ah geldim valla. Aa bu ne böyle?
Abi.
Ah Sakar. Hayır aa bu sensin.
Al bunu al.
Bu ne böyle? Aha kılıç ver bakayım. Sakar şu bana benziyor.
Evet abi öldürmemiz lazım onu. Gel yardım et bana.
Aha bir tane daha var burada. Aha bu kim? Aha gel buraya. Gel buraya.
Öldürdüm bunu ben.
Kafanı kıracağım senin, gel buraya. Aha öldüreceğim seni. Göbür.
Tamam. Gebert onu da. Ah, tamamdır geberttim onu da.
Aha tamamdır. Aşkım.
Efendim?
O sen miydin demek ki?
Evet.
Ya niye söylemedin?
Canım öyle istedi. <laughs>
Ya siz nasıl bu hale dönüştünüz ikiniz birden?
Beni kim yaptığını bilmiyorum ben.
Bilmiyorum ki.
Bilerek gitti bu.
Bir dakika bir dakika. Aşkım bu iş senin elin altından çıkıyor büyük bir ihtimal.
Ya ne alaka?
Sen mi yaptın?
Sen en son dedin ki ben bir yere gidiyorum geleceğim dedin. Kesin senin yüzünden oldu bunlar.
He.
Gel buraya, gel buraya. Seni öldüreceğim. Aha bu ne böyle ya?
Gel lan buraya.
Aa burada sandık var. Bir saniye, bir saniye. Bunu nasıl görmediniz la? Küçücük bir sandık var. Bunu nasıl kıracağım?
Abi dur, almaya çalışıyorum onu, dur.
Ya sandıklara bakın. Ben nasıl alacağım? Aa burada da var sandık. Aa burada da var. Aldın mı sandık? Aa bu neymiş?
Aldım.
Titan case açalım. <gasps> Kazmaya bak. Oha.
Bak.
Çok güzel arkadaşlar. O ne aşkım? Aa sen.
Abi bu kim, ben bunu tanımıyorum, öldüreceğim ben bunu.
Ha!
Kaç abi kaç.
Kaçın. Kapı var, kapı var. Kapıdan geçin. Aha geçtim valla.
Beni bekleyin.
Ona. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aman aman aman. Arkadaşlar nereye geldik? Şuraya bakın.
He. Ay.
Sakar parkura başladı. Hayır. Ölecek galiba. Öldü evet. Aşkım sıra sende.
Yok.
Ya örümceksin hadi diyorum.
Ben yapamıyorum.
Hadi örümceksin hadi. Allah'ım ya ben mi gideceğim?
Örümcekler ölür mü?
Ölmez aşkım, zıpla hadi.
Ölmüyor mu örümcek?
Ya sen nasıl bir örümceksin zaten, şuna bak ya. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın ya.
Ölmedim ben, ölmedim.
O ne lan, geri geldi bu.
<laughs> Bana çarpma, bana çarpma.
Ya siz ikiniz nasıl bir şeysiniz ya? Çekilin şuradan. Parkur yapamıyorsunuz da. Sakar örümcek öldü.
He.
Ha ölsün, ölsün, ölsün bana ondan. Ben kurtuldum abi.
Ama ben ölmüyorum.
Ana o da ölmüyor. Ya arkadaşlar tövbe tövbe, şunlara bakın.
Ben gidiyorum ya.
Birinin kafası değişik, birinin vücudu <laughs> değişik. Neyse çekilin de şuradaki parkuru yapayım ya.
Ben bunu sıkıyorum.
Hop. Şöyle bir. Hop. Şöyle iki. Burası buz, dikkatli olmam lazım. Tamam. Aşkım bir sus ya, zaten çok değişik bir şeye benziyorsun.
Seni yerim ha.
Vallahi yersin bu arada, korkuyorum. Ama şuradan zıplamam lazım.
Abi bir şey diyeceğim abi.
Hop hop tamamdır.
Ben bundan korkuyorum.
Çekil yandan.
Sakar ben de senden korkuyorum. Hop tamam, buradan da böyle. Buradan da böyle. Tamamdır. Burası çok tehlikeli arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. 3, 2, 1. Atladım valla. 3, 2, 1. Tamamdır, buradan da böyle. 3, 2, 1. Aha trambolin. Arkadaşlar koyunun büyüklüğüne bakın. Sakar gidip onu yesene.
İyi mi? Tamam.
He.
Dur özel gücümü kullanacağım.
Aa vallahi uçtu manyak. Ye onu Sakar. Aha yiyor arkadaşlar. Tamam. Aşkım sen de diğerini halletsen diyecektim. Bayan doktor nerede? Aha örümcek gibi geziyor. Aşkım buraya gel. Şuradaki canavarı hallet.
He, geliyorum.
Git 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 şuradaki canavarı ye. Bak zombi gibi bir şey var.
Ben uçabiliyor muyum acaba ya? Ölmüyorsam uçarım da o zaman.
Aha Sakar yedi. Sakar öbürünü de yesene.
Aa, tutunarak çıkıyorum bak.
<gasps> Aşkım. Arkadaşlar gördünüz mü Sakar bebeği? Sakar'ın yeme özelliği var.
Aa bunu da yiyeceğim, gel buraya.
Sen kimi yiyorsun ya?
Aha dövüşün bakayım bir.
Gel buraya bakalım. Ben şimdi yiyeceğim. Gel buraya.
Aha dövüşüyorlar. Sakar, Sakar dur dur savaşmayın.
Öleceğim, öleceğim.
<laughs> Aha öldürdü vallahi.
<gasps> Ben öl.
Arkadaşlar Sakar bebeğe ne olmuş böyle?
Yetişmezseniz pofuduğu yerim.
Çekilin oradan. Çekilin oradan. Hadi.
Gel
Yes. Ah, ah, ah. Çok zordu. Çok zordu. Sandık var burada.
Abi bir şey diyeceğim. Abi. Oğlum ben bayan doktor olduğuna inanmıyorum.
Sakar dur ya, bunu daha sonra konuşuruz. Ben de senin olduğuna inanmıyorum. Sandıkta bir sürü item var. Küçülme şeyi buldum. Pompalı tüfek buldum. Oha.
Küçülme şeyini ver belki düzeltirim. Küçülme şeyini ver belki düzelirim abi.
Şu ne? Oo, kalkan. Küçülme şeyini mi? Hemen vereyim Sakar. Şöyle buyur.
Ver belki düzelirim.
Bir dakika al bakayım. Sakar küçülsene bir. <gasps> Düzeldi. Oha, işe yaradı. Tamam, bayan doktoru da onu kullandırtırız, kalsın. İçinde ne var başka?
Abi korkuyorum, neredeyim ben, neredeyim ben?
Lucky Block. Dur Sakar ya. Beret mi? Bu ne böyle ya? Oha. Komando oldum la. <laughs> Sakar gel buraya. Bak bak bak. Oo, tipime bakın arkadaşlar. Tam bir asker oldum.
Kimsin? Neredeyim ben? Neredeyim ben?
Ya Sakar benim kendine gel ya. Zaten pofuduğu korkuttun o kadar.
Pofudu ne yaptın be?
Arkadaşlar Sakar kim olduğunu bile hatırlamıyor. Onu takmayın, boş verin. <laughs> Şimdi ben şuradaki itemleri toplayayım arkadaşlar. Buraya kadar geldik bari. Şunlara bakın, ödül almadan mı gideceğim? Zaten bayan doktor da öldü.
Abicim. Uy, eşyalara bak.
Eve dön diyor. Sakarcığım görüşürüz. Eve dön.
Abi nereye gitti? Ben de geliyorum.
Aha aşkım.
Burası ne oldu lan?
Bir dakika, bu nasıl gün ya? Ben hiçbir şey anlamadım. Dalga mı geçiyorsunuz benimle ya?
Abi ben korkuyorum. Beni demin nereye götürdün sen?
Bir dakika, yengen niye konuşmuyor? Aşkım sen niye konuşmuyorsun? Bayan doktor olduğunu kanıtla bak, kafana sıkarım bir dahakine. Sakar bu niye kaçıyor bizden?
Öldüreceğim onu, gel buraya. Yalan yalan yalan.
Gel lan buraya bak, kaçıyor hala. Gel gel, bu fake, bu fake, gel buraya. Konuşsana ya.
Haber lan.
Aha, aferin sana Sakar. Bana bak, Pofuduğ'a bir şey olmuş mu? Olmamış. Pofuduk seni yerim.
Pofuduk.
Çok çabucak şöyle kapatalım her yere.
Dur dur dur. Pofuduk iyi misin? Demin ki ben değildim. Kusura bakma. İyiyim iyiyim abi.
Aşkım.
Ya aşkım siz bana niye vurdunuz ya?
Niye mi vurduk? Bir dakika. Şu pofuduğu al hemen dışarı çıkar Sakar, yürü. Dışarı çıkar.
Pofuduk gel. Eski eve gidiyoruz gel Pofuduk. Kaç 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 kaç.
Geç lan duvara. Duvara yaslan, duvara yaslan. Geç.
Ya niye vuruyorsun aşkım bana?
Sen bayan doktor değilsin.
Ben bayan doktorum. Aşkım ya saçma sapan konuşma ha.
Az önce o zaman örümceğe, domuza benzeyen kimdi?
Ne bileyim ben.
Nasıl ne bileyim ben?
Ya aşkım yarın Pofuduk'un doğum günü bak. Oyuncak aldım bir sürü ya gidip. Organize yaptım ya.
Aa.
Onlarla uğraştım, sen ne zannediyorsun?
Ya ben bir şey anlamadım. Bir dakika, bir dakika. Dur bir dakika, orada beklesene. Sakar'a bir şey soracağım.
Tamam.
Öyle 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 öyle.
Sakar.
Tamam.
Nerede bunlar? Oyun oynuyorlar herhalde ya. Sakar.
Tamam. Buradayız buradayız. Arkadaki evdeyiz. Ben evdeyiz.
Sen evde misiniz? Tamam dur geliyorum, bekle. Arkadaşlar neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalımıza. Şu an ekrana iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın doktor ailesi.